Dünya kötü değil aslında abi.
Yok.
Eşhedü en la ilahe illallah. Bu ne lan?
Yok.
Necati abi benim ben Şaban korkacak bir şey yok ya.
Öldüreceğim lan seni.
Abi.
Geri geldik.
İyi, hoş geldiniz. Recep nerede?
Sahi ya Recep nerede?
Nedir bağlıyor lan? Uyumak da yasak değil mi?
Kızma abi gel koyalım hepsini.
Ulan sizinle yola çıkanın, sizi işe alanın.
Recep. Recep Angut Mehmet'in benzincisinde kaldı.
Neden bu şey? Angut'u bekliyor. Angut yok mu? Yok. Ne yok?
İsmail'le tavla oynuyor.
Ya. İsmail de kim?
Angut Mehmet'in çırağı. Akılsız bir şeydir o da ustası gibi be.
Yahu bir dakika, bir dakika şimdi Zülfü.
Buyur.
Recep nerede?
Angut Mehmet'in benzincisinde.
Angut Mehmet nerede?
E dedik ya kasabaya gitmiş, akşama dönecekmiş Kiraz Bayramı'ndan diye.
Nerede? Sattık mı?
Vallahi ne bileyim sandıktan çıktı. Biye biye eczanesinin mallarıymış.
Vay be eczanesi ulan, vay be eczanesi. Koy çabuk onları aldığın yere. Kaç oldu bu? Satılık değil hemşerim. O fiyatı nedir acaba? Yahu Zülfü.
Buyur.
Ne zaman gelir bu sizin A- A- Angut Mehmet?
Vallahi hiç belli olmaz onun işi be. Hemen de gelir. Altı ay sonra da.
Deme ya.
He.
Yandık. Ulan Angut desene. Recep nerede? Tamirciyi bekliyor bu. Tavla oynuyor.
<laughs> Ule biz gelirken iki bir öndeydi ha.
Öldüreceğim, bacaklarını kıracağım.
Bu kaç oğlum?
Ulan bırak şunları be!
<laughs> Bu canavar sahnesi insanlara köy yerinde eğlenirler.
Ulan ver şunu be! Manyak herif! Şaban!
Buyur Necati abi.
Allah belanı versin. Boyun posu devrilsin. Niye açtınız ulan sandığı?
Karnım acıkmıştı abi.
Bunu mu yiyeceksin ha? Bunu mu yiyeceksin? Bunu mu yiyeceksin?
Abi ne bileyim belki konserve falan çıkar içinden dedim.
Konserveyi neyle açacaksın deyyus?
Konserve sandığımdan konserve açacağı da çıkar herhalde değil mi?
Köpürme Necati abi.
Bu ne? Nasıl oğlan? Adam şapkayı yiyor açlıktan, gel bakayım gel. Gel. Heh.
Oo.
Ah, ah.
Ay elini öpeyim Zülfü dayı.
He.
Abuzer abi.
Sağ ol. Sus karşıya gel. Armut da getirdim. Al gel.
Oo.
İyisinden al.
Sağ ol, sağ ol. Armut ister misin Necati abi?
A, a, anam. Alayım bari.
Biraz dinlenelim de.
Ee,
Köye döneceğiz gene.
yolunuz açık olsun.
İstersen sen de gel Necati Efendi.
Ben niye geleceğim?
Girecek kontrol etmeye Angut Mehmet'in benzincisine.
Nesini kontrol edeceğim köpeğin?
Ule hani yani durum vaziyeti kontrol etmek iktiza edebilir dediydi.
Kasaba ne kadar mesafededir?
Haydi.
Hoca.
Yürüyerek iki saat çeker.
Aa.
Ne oldu Necati abi?
Sus lan! Şimdi çıkarma! Gitme be! Top gibi boğazlarım seni!
Sustum abi.
Angut'u bulabilir miyim kasabada?
Angut Mehmet'im.
Başka Angut'tan var.
Gel. Ule kasaba çok büyük bir kere. Hele bir de Kiraz Bayramı'na dışarıdan gelenler çok oluyor. İçlerinde kim bilir ne angutlar vardır. Ha!
Dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Estağfurullah.
Hepsine bir karne verelim Necati Efendi.
Gel lan işte, tümünü ver.
Gözü bir şey dedi galiba.
Ee, asabatı bozuk az biraz. Birazdan yola çıkarız gari.
Ah eşek kafa. Ah ah.
Estağfurullah.
Sen karışma be! Kendime bile rahatla söylemeyecek miyim?
Canavardan iki tane lahmacun.
Mahvoldum.
Ule Necati Efendi. Sen hepten şehirli mi?
Ne diyorsun lan sen?
Sen hepten şehirli mi?
Canavardan bir tane daha yok muydu?
Yok lan yok! Şimdi ağzını burnunu kıracağım ha!
Ne diyor? Parasını verdik mi?
Ulan! Gitme bir şey! Zavallının canı burnundan çıkıp durur zaten.
Bir şey mi dedik?
Tutturdun da canavar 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 diye.
Canavar canavar demekle bir şey mi olurmuş?
Al hemşerim. Bak ne istediysen alır abi. Uzatma ya. Gel bakayım şunlara ya.
<laughs>
Gel ulan gel.
Bismillah.
Tak bakayım abi. Bunlar üç Tabancayı da al ulan.
Ben hazır ol.
Böyle mi gireceksin lan köye?
He, öyle diyecek.
He, çok yakışıklı oldu.
Ulan sen insanların ödünü bokuna mı karıştıracaksın?
Yok yok, niye kokusun al? Ankara'da mühendisler öyle sanırlar.
Ulan lan
Şaban.
Buyurun Necati abi.
Gel lan buraya, bırak okul başını. Ben köye gidiyorum. Anguş Mehmet midir, ne karın ağrısı, onun benzincisine bakma.
Recep'e selam söyle tarafından.
Olur söylerim. Dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Yok ya, insan arkadaşına selam edemez mi?
Recep ne zamandan beri senin arkadaşın lan? Hamal oğlu hamal.
Oh, destur da, babamı karıştırma halamla. Kaptanı rahmetli.
Yüzme bilir miydi?
Yunus balıkları gibi.
Nasıl rahmetli oldu rahmetli?
Boğuldu.
Hay aman. Bana ne lan bunlardan? Kafamı karıştırma. Recep'e iyi bir fırça çektikten sonra kasabaya gideceğim.
Kiraz bayramına.
Ne kiraz bayramı lan? Mehmet Beyefendi denilen hıyara bakma. Yani gecikirse merak etmeyin.
Etmeyiz.
Kamyon size emanet. Nöbet eşe uyuyun. Ulan bir sandık daha açarsan tavuk gibi boğarım seni, anladın mı zındık?
Bak şimdi ne komik ama.
Gidelim mi ağalar?
Ey gidelim gari. Hadi lan. Ver bakayım şunu beni. Pabuçlarını da giy.
Tamam.
Yürü. Kalk oğlan. İyisinden ha. Sağ Zülfü dayı. Hadi bakayım. Güle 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 güle. Allah'a ısmarladık.
Tamam.
Ya hayvan ya!